Sıkılmadık mı ya? Dışarı mı çıksak? Biraz annemlere gidelim.
Anana gidemeyiz. Anana zam geldi.
O ne demek ya?
Yok kızma bak şimdi. Karşıda oturmuyorlar mı? Köprü parası, yakıt, eli boş gidemezsin. Birkaç tane de böyle artistik olsun diye basıyorum. 2000 lira. 2000 lirayı nasıl finanse edeceğiz? İstersen gidelim ama bence gidilmez.
Kız kardeşime gidelim.
Valla kız kardeşime hiç gidemeyiz. Enişte değer kaybetti. Valla kızma. Şimdi enişte yeni işe girmedi mi? Doğru düzgün evinde yiyecek bir şey var mı? Önümüze ne koyacaklar? Mahcup olacak adam. E bir de çocuklar var. Şimdi çocuklara harçlık vermek gerek. Adam maaşını aldı mı acaba? 100, 200, 300. Bence gitmeyelim. Abim deme, abine gidersek eve haciz gelir.
Nasıl?
Evet, ev almak istiyor. Şimdi kredi çekmek istiyor. Kredi notu düşük. Sana kredi çektirecek. Hayır diyemeyeceksin. Ne yapacaksın? E doğru düzgün ilk şeyleri ödeyemezse adamcağız sen ödemek zorunda kalacaksın. E biz nasıl ödeyeceğiz? Evimize haciz gelecek. Bence şu anda gitmeyelim. Yani sen bilirsin yine. Yani çok sıkıldıysan annemlere gidelim derim. Sakın yanlış anlama. Yakında oturuyorlar. Annem şimdi yemek de hazırlamıştır. Yemek de yeriz. Sevdiğin tatlıyı da yapmıştır. E boşu boşuna git gel masraf da olmaz. Yani sen bilirsin yine.
Ne kadar haklısın biliyor musun?
Haklıyım tabii. Hep haklıyım. Hadi gidelim. <laughs>